Merhabalar arkadaşlar, Enfes Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı taze fasulye hazırladım. Çok farklı bir yapımı ile sizlere göstermek istedim. Aslında bu tarifi ben babaannemden öğrenmiştim. Hem hazırlayıp pişirmesi çok kolay hem de lezzeti şahane oluyor. Bir de bu yöntemle denemenizi istiyorum. Denedikten sonra hep bu şekilde pişireceğinizden eminim. Ve hemen sizleri de daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. İlk olarak bir kilo fasulyeyi yıkayıp hazırladıktan sonra böyle jülyen şeklinde doğruyorum. Bir farklı deyiş ile de eskiden köylerde bu şekilde doğramaya dilme fasulye diyorlardı. Ee, ben fasulyeyi alırken özellikle içinin taneleri çok büyük olmayanlardan seçtim. Normalde fark etmiyor ama bu şekilde doğrarsanız mutlaka iri taneli olmamasına dikkat edin. Aksi takdirde doğrarken çok zorlanabilirsiniz. Tamamını doğrayıp bitirince iki tane soğan ve üç tane sivri biberi küçük küçük doğrayıp pişireceğim tencereye alıyorum. Ardından dört tane domatesi doğrayıp hazırlıyorum. Sonrasında üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı döküyorum ve direkt kavurmadan fasulyeyi de soğan ve biberlerin üzerine ekliyorum.
Bu şekilde kavurmadan çok lezzetli oluyor. Ve fasulyenin üzerine de doğrayıp hazırladığım domatesleri döküyorum ve ocağa alıyorum. Son olarak bir tatlı kaşığı salça ve bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekleyip kapağını kapatıp orta ateşte fasulyeler yumuşayıp tencereden biraz eselene kadar kapağını hiç açmadan pişiriyorum. Bu şekilde hiç karıştırmadan bir on beş dakika kaynadı. Domatesler suyunu bırakıp ve fasulyeler yumuşayıp sinince karıştırabiliriz. Tam bu aşamada çok güzel karıştırmamız lazım. Alttaki rengi dönen fasulyeler yukarı çıkıp hala yeşil olan fasulyeler de tencerenin tabanına gelmesi gerekiyor. Onun için de harmanlayarak karıştırıyorum. Kesinlikle pişerken su eklemiyorum. Zaten fasulye kendi suyunu bırakıyor. Bir de domatesin suyu yeterli oluyor. Rahat bir şekilde kendi suyu ile pişiyor. Ve ara ara karıştırıp fasulyenin tamamen yumuşayıp pişmesini bekliyorum. Tamamen pişince son olarak üzerine bir tane yumurtayı çırpıp döküyorum. Şöyle bir karıştırıp kapağını kapatıyorum. Yumurtası pişmesi için beş dakika daha kaynatıyorum. Sonra ocaktan alıp servis yapabiliriz. İnanın öyle lezzetli oldu ki bir kere deneseniz hep böyle pişirirsiniz eminim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.